Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Honor telefon Bluetooth kulaklık bağlantısı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Honor telefona bağlamak istediğiniz Bluetooth kulaklığı yeniden başlatın. Bluetooth kulaklığı yeniden başlattıktan sonra Bluetooth özelliğini açık duruma getirin. Işıkları bu yüzden yanıp sönecektir. Birkaç saniye beklemeniz gerekiyor. Honor telefonda da Bluetooth özelliğini açtıktan sonra Bluetooth kulaklık bağlantısını yapabilirsiniz. Bluetooth kulaklığı bağlamak istiyorsanız dediğimiz gibi yeniden başlatmalar ve Bluetooth özelliğini açık duruma getirilmesi gerekiyor. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Honor telefon Bluetooth kulaklık bağlantısı nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.